Bu vatandaşın 11.400 almasının sebebi.
Burada Avrupa'da kalan var mı? Bir saniye. Avrupa'da vergi sistemi nasıl kardeşim? Avrupa sana neden iyi bakıyor? Vergi veriyor musun adam gibi?
Burada nasıl biliyor musun vergi sistemini?
Bir dakika ya. Kardeşim vergi sistemi nasıl? Milletin hayal ettiği Avrupa nasıl?
Nasıl?
Sabah 5'te kalkacak robot gibi.
Evet.
Çalışacak, tuvalet temizleyecek, affedersin işte makine temizleyecek. Efendime söyleyeyim araba bayisinde çalışacak, inşaat yapacak. Doğru mu kardeşim? 8 saat saat ücreti var. Güzel bir kazancı var. Çünkü adam gibi vergi veriyor çalmadan. Ondan sonra yılda bir sefer yazık buraya gelecek. Anlatabiliyor muyum? Ama biz Avrupa'yı hayal ediyoruz.
Türkiye'deki abi sen Türkiye'deki abi bak ben sana bir soru sorduk ya.
Biz o disipline girebilir miyiz ya? Biz o disipline giremeyiz. Tamam sor abi.
Sen Türkiye'deki vergi sisteminden haberin var mı?
Tamam olsun.
He?
Zaten daha fazla vergi gelsin.
Mesela dolar abi bir dinle ya, bir sorumu sorayım.
Sen madem Avrupa istiyorsun ya. Avrupa istiyorsun. He.
Bir sorumu sorayım ya. Bilmiyorsun, bilmediğin konuda da fikir beyan ediyorsun.
Buyur kardeşim.
Anlatabildim mi?
Evet.
Sen şu anda Türkiye'de uygulanan vergi sisteminin nasıl olduğunu biliyor musun?
Çok iyi biliyorum. %18 gıda varken %1 veriyorum. Onu da çalıyorum.
O değil, o değil. Benim demek istediğim o değil.
Tamam onu da çalıyorsun.
Bak soru mu sorayım?
Tamam işte soruyorsun ben de cevap veriyorum.
Sormadım ki daha.
Buyur kardeşim.
Abi neyse şimdi. Bak dolaylı vergi nedir biliyor musun abi?
Evet abi.
He?
Anlat abi öğrenelim biz de.
Nedir abi dolaylı vergi?
Bilmiyorum ben bilmiyorum sen anlat.
Ben şimdi sana nasıl anlatayım abi, sen dolaylı vergi. Bir de beyannameye dayalı vergi vardır.
Evet.
Tamam mı? Şimdi bizim ülkemizde vergi gelirleri dolaylı vergiye dayalı bir vergi sistemi.
Evet.
Yani biz bir tane sabun alırız 20 liraya. Bunun içinde 3 lira vergi vardır. Bunun için asgari ücretli bu arkadaşım da 3 lira vergi öder. Trilyonluk bir iş adamı da 3 lira öder.
Tamam.
Sen bir sigara alırsın. Bu sigaranın içinde 20 lira vergi vardır. O fabrikatör de 20 lira vergi öder. Sen asgari ücretli, sen de 20 lira vergi ödersin.
Evet.
Benzin hakeza aynı. Ekmek aynı. Aldığın tişört aynı. Yani kazançlar farklı, ödenen vergi eşit. Adaletli mi sence?
Evet.
He?
Kaç kişi hangimiz vergi verdik ki sen şimdi vergiden bahsediyorsun?
Ya ben vergi sisteminden bahsediyorum.
Tam vermedi ki.
Siyasetten bahsetmiyorum.
Tamam vermiyoruz ki.
Siyasetten bahsetmiyorum.
Tam vermediğimiz bir şeyi bahsediyor.
He?
Vermediğimiz bir şeyi bahsediyor.
Ya vergi verelim, verelim.
Vermiyoruz ki.
Verelim.
Tamam vermiyoruz işte.
Veriyorsun ya. İğneden ipliğe vergi ödüyorsun her gün.
Vermiyorum. Hani fiş aldın mı sen ömründe tişört alırken ya?
He?
Allah Allah.
Söyleyeyim mi? Sen diyorsun ya fakir de aynısını veriyor, zengin de.
Hangimiz
Adaletli mi diyorsun?
tişört aldı da fiş sordu ya?
Adaletli işte.
Sen fiş almadığın halde vergi ödüyorsun, farkında değilsin. Teşekkür ederim.
Abi çalınıyor güzel kardeşim,
Ben gidiyorum abi ben.
He? Kim çalıyor abi?
çalınıyor, anladın mı? Kim çalıyor biliyor musun?
Kim çalıyor?
Satıcı çalıyor, o çalıyor, bu çalıyor.
He?
Biz çalıyoruz, biz.
He? Biz.
Ben esnaftım ya.
He.
Bir kere vergimi düzgün vermedim. Hiçbirimiz de vermemiştir.
Ya bugünkü iktidarın zaten politikası vergi levhasına
Yalan söyler. Hı. Tamam. Vergiler kaç para biliyor musun?
bir saniye dinler misin?
Tamam kaç para? Heh.
Vergi levhasına bakmıyor zaten. Sen kaçak çalış ama ben diyor benzinden, sigaradan, alkolden, Bezden, çocuk bezinden, sütten alırım zaten ben bu vergiyi diyor.
Tamam. Tamam anladım. Sen şunu diyorsun o zaman. Hepimiz bir dakika.
Vergi sistemi bu, onu anlatmak istiyorum ben sana.
Hepimiz dört dörtlüyüz. Tamam mı? Senin anlattığın o. Hepimiz dört dörtlüyüz. Ama bir sıkıntı var. Ama biz dört dörtlüyüz. Doğru mu?
Abi bak, beyannameye dayalı vergi sistemi olsa sen gelir bak, sen yurt dışında kaldın mı?
Çıkan sonuç bu. Abi bak ben esnaflık yaptım. Kaldım.
Kaldın. Ben de kaldım.
Sadece gezdim geldim. Öyle kalıcı değil.
Ben de kaldım kardeşim.
Evet.
Ben de kaldım kardeşim. Tamam mı?
Ama o disiplini bu Türkiye'de yaşayabilecek bir tane daha adam yok.
50 defa da bunu ilan etmeyeyim burada. 50 defa burada ilan. Şimdi abi sen gelirine uygun vergi verirsen, herkes gelirine uygun vergi verirse o zaman adaletli olur.
Bak orada denetim zayıf. Anladın mı?
Beyannameni verirsin. Dersin ki benim...
Emekli kirasını veremiyor, İstanbul'dan gitsin. İşçi de kira veremiyor, geçinemiyor, İstanbul'da gitsin. Zenginler tek kalsın, kendi evini kendi temizlesin.
Tabii. Zengin 30 bin lira desin, sıkıntı yok. Fakir abi bırak, kısacası ağzım.
Abi çocukları dahil etmeyelim. Yok, çocukları siyasete dahil etmeyelim.
Bak burada bayanlar da var, özür diliyorum ama şu anki şey ne biliyor musun? Trencilik oynanıyor. Hepsi bu. Anladın mı? Kim vergi veriyor? Kimse vergi vermiyor kardeşim. Ben mal alıyorum, fişi yok.
Ben de diyorum ki sen satın aldığın her şeye zaten ödüyorsun.
Kim çaldı? Ben çaldım. Tamam. Ben senden çalıyorum ki.
Hükümet o vergi levhasının peşinde değil.
Abi versem no...
Bir tane maliyecinin sen gezdiğini gördün mü?
Abi hangi malını dört dörtlük fatura kestirdin ya?
Her şey faturasız işliyor zaten abi sen.
Ah, anladın mı?
Ben anlatamadım ben sana.
Kullanmıyor musun?
İçiyorsun.
Vergisini ödüyorsun.
Baba
Sen su kullanmıyor musun?
Telefon faturası kullanıyor musun?
Vergi
sen şunu alırken boş ver onu.
Telefon.
Bunu alır.
Ya tabii alıyorum.
Lan ne zaman aldın fiş ya? Almadın abi.
Kardeşim kredi kartıyla çektiğim zaman ne yapıyor?
Heh.
Adam tık benim vergimi kesiyor.
Senin hayatın kredi kartına düştüyse zaten sıkıntılı.
Ya ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, acız.
Ha, anladın mı? Benim anlattığım bu işte.
Bak simit ekmek yiyoruz kardeşim.
Tamam babacığım, o zaman oturacağız bak.
Ne yapalım? Şurada gidip de bir balık ekmek yiyemiyoruz.
Babacan o zaman ha burada sorun kendimizden başlıyor.
Pahalı.
Anladın mı?
Kendimizden mi?
Acıma duygumuz kalmadı.
O zaman herkese soralım.
Tamam herkes soralım hadi.
Kim vermiş abi Tayyip Erdoğan'ı?
Ne?
Kim vermiş AK Parti'ye?
Kimse, abi kimse vermiyor, %52 çıkıyor.
Kim verdi?
Sen onu geç.
O zaman sen memnun musun şimdiki halinden?
Ha.
O zaman
Abicim sen
Vergisi ödüyorsun.
iyi yaşamalar.
sadece hayatını benzin.
Elektrik kullanıyorsun, vergi. Bunlar hayatın mecburi
Abi hayatını elektrik benzin.
Ben özel
Abi
şartları bunlar ya.
sektörde
çay
Temeli
çalışıyorum.
içiyorsun.
temeli.
Bak çay içiyorsun.
İşte yediğin ekmeğin bile vergisini ödüyorsun.
Fiş aldın mı? Ulan kaç kere fiş aldın da vergi verdin?
Ya vergi ödüyorsun işte.
Ödemiyorsun.
Kardeşim, beyefendi sana bir saattir anlatmaya çalışıyorum.
Ödediğin çalınıyor.
O adam sana fiş verse de.
Tamam işte çalınıyor kardeşim.
Abi bir dinle bitireyim sözümü ya. Sonra sesini niye yükseltiyorsun deme bana bak.
Abi hakkını niye savunmuyorsun o zaman?
Kardeşim bak, Türk
Niye almıyorsun?
La havle ve la kuvvete illa billah.
Hava Yolları'ndan gelmiş bu değil mi?
Tamam abi suç bizde değil mi o zaman?
Bak bunun vergisini vermiyor muyum?
Abi bir saniye bak, sana diyorum ki sana bir saattir anlatmaya çalışıyorum.
Veriyorum. Yani sonuçta vergiyle her şey dönüyor.
O adam sana fiş verse de vermese de sen o içtiğin çayda, o simitte, anladın mı? O aldığın sigarada vergi ödüyorsun, onu anlatıyorum sana.
Tamam ödeyeceğim zaten %1 vergi ödemeyeyim mi yani? Allah Allah.
%1 vergi mi?
%1 mi?
Vergiler %1, %8. Kaç?
He?
18'den 1'e düşmedi mi?
Ödesin abi,
Gıda.
Abi
ödeyelim ya.
Kardeşim.
ödeyelim, ben ödemeyelim demiyorum.
Abi bu abi Avrupa'dan gelmiş gibi.
Ödeyelim, ödemeyelim demiyorum.
Doğru mu?
Feragat yapacağız bu ülke için abi.
Sen Avrupa'dan mı geldin?
Yapalım.
Ben 30 tane ülkeden gidip geliyorum abi, buyur.
Sen Türkiye'de, tamam bir dakika, kaç tane adam tanıyorum burada bu rahatlıkta Avrupa'da yaşayabilecek? O düzene ayak uydurabilecek?
Uyduramaz abi.
Ha, anladın mı abi?
Türkiye mükemmeller abi.
Türkiye'de mi?
Evet abi.
İnsanımız da mükemmel.
Sen öğlen kalkacaksın.
Çok mu rahat?
Bak
Bak sen
Çok mu rahat?
öyle değil bak.
ne istiyorsun biliyor musun? Öğlen kalkacaksın.
Çok mu rahat?
Öyle değil işte Avrupa.
Bak yok yok öyle de.
Bak ben Almanya'da 11
Anladın mı?
Evet.
ay kaldım.
Tamam.
Tamam mı? Rezilliği ben çektim. Bir ikincisi.
İşte rahat değilsiniz. Değiliz yani dışarıda.
Burada daha rezilim. Orada para kazanıyordum.
Burada neye rezilsin abim?
Ben 11 ayda ne kadar para kazandım biliyor musun? 90 bin euro cebime parayı koydum geldim.
90 bin euro orada harcayabildin mi ama?
He?
O kadar pahalı ki.
Harcamadım.
Ha, buraya gelirsen.
Yedim.
Tamam işte adamlarda enflasyon diye bir şey yok.
Buraya getirdim.
Abicim.
Orada
Anlatabiliyor muyum?
Feragat edeceğiz.
bir dakika kardeşim, bir dakika ben sana anlatayım.
Buyur. Söyle kardeşim.
Markette rayiç fiyat yok. Belli bir kota.
Var, var, var.
Abi 1 sent 2 senttir. Doğru mu?
Ha, orayı söylüyorsun, evet.
Bir saniye. 1 sent 2 sent değil mi? Rayiç fiyat.
Evet.
Onun üstü ceza. Doğru mu?
Evet.
Ben bugün bakkala gitsem bir tane su alabiliyorum. Oraya gittiğim zaman 12 tane alabiliyorum.
Peki güzel
Tamam abi bu suç
Kusura bakma.
kardeşim.
işte, bu suç bizde diyorum
Bir
Ben bir
ya.
şey anlatabilir
dakika.
Anlatmak istediğim o.
miyim?
Saatlik bak 10 14 euroya çalışıyorlar. Doğru mu? 14 euro saatlik. Sen kalkıp 7 euro ben sana 10 euroya sigaranı da alırsın. Bak alkolünü de içersin, yemeğini de yersin.
Evet. Abi.
Burada gel yap. Yap, ben sana 10 euro vereyim.
Güzel abim bak. Güzel abim. Ben bir örnek vereceğim.
Gel yap abi.
Biz birbirimizi kucaklayabilsek, uyanıklık yapmazsak.
Abi
O onu bak
Bir dur, bir dakika.
kucaklayamıyoruz ki.
Bir dakika dur ya.
yapamadığımız tek şey bu.
Güzel abim bir saniye ya.
Kucaklayamıyoruz ki.
Herkes fırsatçı ya. Ulan marketçi de fırsatçı, magazinci de fırsatçı.
Abi şimdi
Ondan sonra gelip konuşuyor ki burada böyle böyle. Güzel abim.
ben şunu söylüyorum.
Hepimiz biz bizeyiz ki.
Bak bir dakika. Bir saniye, bir saniye.
Önce kendimizi düzeltelim.
Benim babam hırsızsa ben hırsız olmak zorunda değilim.
Değilsin tabii ki.
Ama baştakiler hırsızsa millet de hırsız olmak zorunda oluyorlar.
Ya baştaki herkesi güdemez. Ama yönetimde yanlışlık da olabilir, doğru.
Siz yurt dışında mı yaşıyorsunuz?
Ben Türkiye'de yaşıyorum, İstanbul'da yaşıyorum.
Oy kullandın mı? Oy kullandın mı?
Kullandım. Kullandım.
Ülkenin kaderine oynayamazsın. Yo burada yaşıyormuş abi.
Oynayan kim ki?
Yo burada yaşıyor.
Ben buradayım abi, buradayım.
Yo burada yaşıyor.
Burada
Ben Konyalıyım, İstanbul'da yaşıyorum, buyur.
Yo sizi gurbetçi sandılar.
Ben gurbetçi bile değilim.
İşte Konyalısın güzel.
Özbeöz Anadolu insanıyım ben burada. Heh.
Ha, şu an ekonomi güzel mi?
Değil.
O zaman bir
Şimdi sıkıntı nerede biliyor musun?
Değil ama bu vatanı yok etmeye de gerek yok ekonomi işi.
Gurbetçinin parasının değerli olması.
vatanı kimse yok etmiyor ki.
Şimdi
İşin ucun ona.
Kardeşim Katar neden geldi buraya?
yöneticilerin bir saniye abi müsaade eder misin?
Katar neden geldi?
Katar her halkına 20 bin dolar para veriyor ayda.
Neden? Katar körfezleri satın almaya geldi. Siz daha burada şey yapıyorsunuz.
Bizim bu ülke kimse satın alamaz abi.
Kardeşim her Katar gelmesinde orman yangını çıkıyor.
Biz izin vermeyiz de.
Siz onu biliyor musunuz?